Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bendy and the Brine Barrel oynayacağız. Ee, bu oyun oynamayı biraz geç kaldım ama neyse. Pickle yazıp başlıyoruz.
All right, Pickle. I'm here. Let's see if you can find what you wanted me to pickle.
Evet. Shift'e basarak koşuyoruz. Ee, bu duvarlar niye turşudan? Burada Joydrive Studios logosu olması lazımdı hatta. Bendy. Selam. Açılıyor mu? He tamam, kapılar açılmıyor. Değil mi?
Hey, here's my old pickle. I've pickled so much time in this pickle.
Ee, tamam. Ben yine de ilk machine map'ine bağlı olduğu için ve kapılar kilitleme tamamen evet. Turşulan yenmiyor. Evet, yenmiyor. Burada Japonca bir şey yazıyor. Bu açılıyor mu? A- kap- açılmıyor sanırım. Aa, bu yolda gidersem evet.
So this is the brine barrel, huh? Wonder how you pickle it on.
Evet, şimdi merhaba Bendy. Baltamı alayım, seni parçalayacağım. Ee, bu yönde gitmemiz lazım sanırım. Merhaba. Turşu düştü. Boris! Boris, sana ne yapmışlar?
Oh my pickle. What were you pickling?
Boris! Boris, sana ne yapmışlar Boris? Boris! Tamam, bu yönde gideceğiz sanırım. Ve
All right, how do I get this to pickle?
burayı artifact koyacaktık. O koyuyorduk orijinal oyunda. O yüzden artifact arama zaman.
Who pickled this here?
Ee, burada mı biri? Evet. Ee, ilk machine'in o, pardon, Brine Barrel'ın olduğu yerde bir tane vardır. İki. Ee, kapandı. Üç. Dört.
Beş. Son bir tane kaldı. O da nerede? Gerçekten nerede? Hmm. Buradan böyle gidersek belki aynı yön. Buradan değil. Buradan değil. Bir tek buradan gitmiştik. Tekrardan. Ee, şurada bir yerde tabela olsaydı ya. Ne? Ne? Buradan ses geliyor. Speedrunlıyorum. Ee, açabilir miyim? Hayır. Pekala, hepsini aldığıma göre. Speedrun. Bebeği ters.
All right, that's all of them. Now I just need to get the pickle pickling somehow. Should be a pickle around here somewhere.
Speedrunlıyoruz oyunu.
Then I can start up the main pickle.
Ee, buradaki şalteri aç. Anan. Ben de selam. Aç şunu. Tamam. Devam ki. Ee, böyle gidiyorduk. Aç şunu. Açarken oyun kasıyor nedense. Ve şimdi böyle turşu makinesine doğru.
Turşu canavarı. Kaç. Hayır. Koş. Koş. Hayır, hayır, hayır. Yanlış yön, yanlış yön. E, e, burada, burada. Hadi, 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 hadi. Yes! Başardık. Kaçma sonu. Dörtte dört. Böyle mi kaldı? Oyunun dört tane sonu var. Ee, onları da bir bakalım bence. Evet, geri geldik.
All right, Pickle. I'm here. Let's see if you can find what you wanted me to pickle.
Buraya geri geldik. Şimdi sonlardan biri kaçma sonu ol- olabilir bu kapıdan. Ee, tamam, bir numaralı kaçma sonunu yaptık. Hadi diğer sonları da yapalım. Bir son kesin yakalanma sonudur. Ondan eminim. Ama onun üçü ama on, ama diğer son hakkında hiçbir fikrim yok.
All right, Pickle. I'm here. Let's see if you can find what you wanted me to pickle.
Ee, o zaman artık speedrunlayabiliriz.
So this is the brine barrel, huh?
Tamam, böyle gitmemiz lazım önce.
Wonder how you pickle it on.
Sonra ve
All right, how do I get this to pickle? All right, that's all of them. Now I just need to get the pickle pickling somehow. Should be a pickle around here somewhere. They can start up the main pickle.
açtım şunu. O zaman o zaman turşu şeytanı turşu di o zaman Pickle Demon tarafından yenmeye başlayabiliriz. Bir saniye. Doğru, önce şey yapmamız lazım.
Açıl susam açıl. Bunları açınca oyun kasıyor. Çok fena. Tamam, şimdi turşu canavarı tarafından yenme zamanımız. Ama önce... Ve pickle'landık. İkinci son. Ee, yine kredi. Evet arkadaşlar, son kalan sonun nasıl yapıldığını öğrendim. Ee, turşu canavarını dodge'layıp makineyi dokunmak lazımmış. O zaman hadi bismillah. Speedrun. Bir kere yap. Ve yapamadım. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.